Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz yeni videoma. Bugün şöyle çiçeklerin arasında bir tur atıyordum. Soğukla araları nasıl? Nasıl gidiyor? Bunlar biliyorsunuz ekstra bir koruma sağlamıyorum. Sadece bir balkonuma e, sarı naylonu geçirmiştim. E, daha tam böyle zirai donlar başlamadı. Ufak ufak hafif şiddette zirai donlarımız var. E, takip ediyorum. Her gün meteorolojiye bakıyorum. Ona göre de ekstra üstlerine ya şimdi şuradakilerden endişem yok. Bunlar zirai dondan etkilenmezler fakat şu balkonun dış kısmına yakın olanlardan açıkçası birazcık korkuyorum. Onlara da şöyle çok ağır olmayacak şekilde bir polar battaniye veya naylonlarım var benim yine bu şekilde. Üzerlerine atmayı düşünüyorum. Bu kışı bu şekilde atlatacağım inşallah. Yani hep beraber bakacağız. Şöyle şimdi soğuktan etkileniyorlar mı? Durumları nasıl? Bir kontrol edeyim dedim. Ufak ufak böyle etkilenmeler var galiba soğuktan. Şu şekilde. Bunlar soğuktan. Ee, biliyorsunuz bu hafta içinde de e, sulama yapmıştım. İlla ki bunların olacağını biliyoruz. Yani şunları toplayalım ki çürüme oluşturmasın. Böyle. Şu an gayet iyiler. Hiçbir sıkıntıları yok. Böyle bebişlerim büyüyor. Gayet sağlıklılar. Şurada bir tane anne yaprak görevini tamamlamış, bebeğini büyütmüş. Bunu yapraktan ayırmam lazım. Bakalım tek elle yapabileceğim mi? Evet. Şuraya gitti kızım. Yerine alalım. Şu kötü yaprakları, çürümüş yaprakları saksılarımda barındırmıyorum arkadaşlar. Kuru yaprağım elimden geldiğince saksılarımda barındırmaya, barındırmamaya çalışıyorum. Böyle. En çok soğuktan etkilenen bu kızımdı. Toprağını yeni değiştirmiştim. Ee, tam alışma süresinde bir de suladım. O akşam da aksi gibi çok soğuk oldu. Yani en soğuk gecelerden bir gündü yani. Şu yaprağını dökmüştü biliyorsunuz. Videosunu çekmiştim.
Şu anda bir problemi yok. Hani gövdede çürüme falan da yok. Bu buradan büyümeye devam edecek. Bakın şu da dökülmüştü. Bunda da bir sıkıntı yok şu an. Hani dökülme etme devam etmiyor. Böyle. Bakıyorum arkadaşlar. Kötü olmuş yaprakları saksılarımın içinden alıyorum. Bakteri, mantar, bit veyahut da çürümeyi tetikleyecek ee, ne varsa. Bu mesela toprağımda e, bakteri üretebilir. Böyle arkadaşlar. Gayet iyi durumda kızlar. Böyle bin bir suratın bebekleri yavru veriyordu biliyorsunuz. Bin bir suratın yavruları. Onlar da çiçek açtı arkadaşlar. Şöyle birkaç tane çiçek açmayan yavrusu da var ama geneli açtı. Neden öyle oldu bilmiyorum yavru. Biliyorsunuz bin bir surat çiçek açınca o rozet ölüyor. Öyle. Şurada bir tane otumuz çıkmış, onu da alalım ki toprağın vitaminini gücünü almasın. Bu kızım çiçek açıyor. İki tane daha tomurcuğu var. Şu da çiçek tomurcuğuydu. Bakalım kapsül olacak mı? Böyle. Benim bir tane şu ileride mavi aşkın gözyaşım vardı. Onun tepesini kestim. Bu e, çok sağlıklı bir ortamda bakılmamış. Bana veren arkadaş güneşsiz bir ortamda bakmış. Yaprak araları çok açık. Şimdi inşallah ben de bunun formu düzelecek. Kestim. Şu kızımda da çiçek var. Şunun ortasından da çiçek geliyor. Çiçeklenmeye devam ediyor. Demek ki bitkilerimiz mutlu. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Her yeri yavru dolu. Her yeri. Şu yaprağı göstermiştim size. Kırık, sağlıksız bir yapraktı. Ortasından kırılmıştı. Şöyle göstereyim bir saniye. Göremiyorum. Evet. Şurasından kırılmıştı ama bakın yavru vermiş. Aferin kızım sana. Böyle. Gayet sağlıklılar. Şu paraguenselerim birazcık mutsuzdu. Şimdi şimdi toplamaya başladılar ama. Bu da söylemiştim. Bakın. Ups.
Bu Paraguayense'nin toprağını değiştirdikten sonra arkadaşlar ben de toparlanması çok uzun sürüyor. Yani mutsuzluğu çok uzun sürüyor. Bilmiyorum, yanlış zamanda mı yapıyorum? Aslında çok klasik bir tür. Hani e, çoğumuzun ilk sukulentlere başladığı bir tür Paraguayense'ler. Ama bunun saksı değişimini yaptığım zaman muhakkak bunu yaşıyorum. E, böyle çok fazla yaprak dökmesi oluyor. Köklerin adaptasyonu diğer bitkilere göre daha uzun. Yani nasıl diyeyim? E, aynı anda e, saksı değişimini yaptığım diğer bitki on beş yirmi gün içinde kendini toparlıyorsa bu bir, bir buçuk ay sürüyor. Ben de mi böyle bilemedim. Evet. Şurada bir sepetim var. Bu sepeti ben yaptım arkadaşlar. Böyle kızlarım için her şeyi yapıyorum. Bu sepeti de ben yaptım. Burada trompet yavrularım var. Perle yavrularım var. Ve şurada ne olduğunu bilmediğim, galiba bu da perle. Böyle. Şurada bir tesbihim var. Tesbihim çiçeğe hazırlanıyor. Bu tesbihin çiçekleri çok güzel kokuyor. Böyle bir baharat kokusu. Güzel. Çok seviyorum. Şurada Springtime'ı var. Bu birazcık arkada kalmış. Bakın. Arkada kalmış. Şu şekilde sık yapraklarının yerine daha açık yaprak yapısı. Yani formu bozuluyor. Bunu buradan almalıyım. Bunu muhtemelen ön balkonuma götüreceğim. Orada birazcık daha ışığı güzel alacak. Güneşi güzel alacak. Şimdi kış ayında güneşi çok fazla göremeyeceğiz ama yine de daha aydınlık bir yerde olması onun için daha iyi. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Her yaprağın arasından yavrular vermiş. Şurada değişik bir renk olmuş. Verigata gibi. Çok güzel. Benim balkonlarımı gören bana hastasın sen diyor. Arkadaşlar şu kızım da e, Şu dolabın üstüne koymuştum. Orada unutmuşum. Çok susamış. Yapraklarını falan bir görseydiniz yani çok kötü bir durumdaydı. Suladım ve akşamına hemen kendini toparladı. Hala daha bakın susuzluğunu anlayabilirsiniz. Hemen kendini toparladı ama unutmuşum kızım. Nasıl öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bu yakut kolyesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yaprağından hmm, koparmak istemiyorum ama neyse, bir tane yaprağını kopartın. Toprağa koyun. Diğer sukulent yaprağı gibi. Bu yakut kolyemde kök veriyor. Ee, köklenme süreci hızlı ama yavru verme süreci, dal uzatıp da yavrusunu vermesi e, birazcık uzun sürüyor. Ama ben de anlamışsınızdır, yaprakları dahi atamıyorum. Yani e, kıyımsızlık var. O yapraklarını bile, bakın şunlar hepsi yapraktan olma. O yapraklarını bile at, koyuyorum toprağın üzerine. Bana bir zararı yok. Orada duruyor. Bakar mısınız? Çiçeklenmiş tesbihim. Bir de size şu kızımın çiçeğini göstereyim. Değişimini yeni yapmıştık beraber. Bakın. Çok gösterişli olmasa da çok değişik, güzel. Sanki tesbihin çiçeğine benziyor. Bakın. Uçlarında sarı sarı minik minik çiçekler var. Çiçeğin içinde çiçek var. Çok güzel. Böyle. Bu kızım da çiçek veriyor galiba arkadaşlar. Bütün bitkilerim hemen hemen hepsi çiçekteler. Bakın lotusum da yanından çiçek veriyor. Şuradan. Aslında çiçek onlar için birazcık iyi bir şey olmuyor ama gücünü alıyor çünkü bitkinin. Böyle baldilerim. Baldim de çiçek verecek galiba. Yanından bir oluşum var. Bu kızım da çiçeğe duracak. Buradaki lotusumda da çiçek geliyor. Böyle arkadaşlar. Bitkilerim bu durumda. Gayet sağlıklılar, mutlular.
E, bir tık renksizler. Çünkü e, bu balkonum çok fazla güneş görmüyor. Hani e, yazın bu balkonu çok seviyorlar ama kışın e, bu balkonda birazcık riskteler bitkilerim. Şimdi beni sadece güvende hissettiren şu naylon. İnşallah donma olmayacak. Yapraklarında dökülmeler olur diye düşünüyorum. Hani e, soğuktan etkilenirler diye düşünüyorum ama inşallah türümü kaybetmem. Bakar mısınız güzelliğe? Böyle arkadaşlar. Burada bir tane siyonum var. Bunu diğer siyonlarımın hepsini aldım diğer balkonuma. Koloratamla siyonum alsam mı diğer balkona diye düşünüyorum ama yani şöyle alt tarafta korunaklı diye düşünüyorum. Yani diğer bitkilerden daha korunaklı bir açıda diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Duruma göre ilerleyen zamanlarda bakacağım. Eğer bir rahatsızlık hissedersem diğer balkona alacağım. Amacım arkadaşlar çiçeklerimin çeliklenmesini istiyorum. Yani çok nazlı olsunlar istemiyorum. Soğuğu da alsınlar, sıcağı da alsınlar, çeliklensinler, yani güçlensinler. Ee, insanlık hali olur. Yani çiçeklerimizin her gün başındayız ama bir sağlık olur, bir şey olur, gitmek zorunda olurum. Bir iki gün gelemem. O gece bir zirai don yaşadıklarında hani bensiz de hayatta kalabilsinler istiyorum. Ya da yer sorunumuz var biliyorsunuz, işte küçücük balkonlarda, evin e, terasında bakmaya çalışıyoruz. Hani onlara her daim istedikleri konumları veremiyoruz. O yüzden bitkilerim her türlü hava koşuluyla baş etmesini öğrensinler istiyorum. Bu saksıyı da yine beraber ekmiştik. Böyle alışma sürecindeler. Alışacaklar inşallah. Şu bitkim tamamen rengini kaybetti. Burada çok geride. Ya şöyle göstereyim. Şuradan sabah bir iki saat zaten güneş alıyor. Ve bu bitkime güneş gelmiyor. Ne yapsam ya? Gördükçe renklerini kaybetmiş. İşte yapraklarının araları açılmış. Diyorum ki ön balkona götüreyim. Ama sonra e, öyle bir şey oluyor ki diğer bitkiyi görüyorum. O da aynı durumda. Onu balkona götüreyim diyorum. Diğerini götüreyim diyorum. Bu sefer hangi birini götüreceğim şaşırıyorum.
Ondan sonra da diyorum hani kalsın, alışsın. Çünkü bizim bitkilerimiz nasıl bir e, koşul onlara sunarsak o koşula kendilerini e, adapte ediyorlar. Ama istiyorum ki rengini de göreyim. Böyle. Ay, hep bir amalar. Şu kızın da renklendi. Renklenince bu kristatımın hangi türün kristatı olduğunu bilmiyordum. Renklenince anladım ki Baldi'nin kristatı. Çok güzel. <laughs> Tek kristatım o şu anda elimde. Böyle buradaki kızlarım da hepsi köklendi, yavrulandı. Şu e, Pikdonlu yaprağı ve inanılmaz kökleri var arkadaşlar. Şunu bir size göstereyim. Bakar mısınız? Deli gibi kök çıkartıyor. Ve yani bu daha en az köklü olanı. Yani şöyle gömelim de kökler donmasın. Çıkarttık oradan. Şunu toprakta atalım. <laughs> Şu da falkata yavrusu. Yaprak yavrusu. Böyle arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.